bu Erdoğan tarafından telaffuz edilmiş olan ama sonra unutulur gibi olan Türkiye İttifakı seçeneğinin muhalefet tarafından bir şekilde sıcak tutulmak istendiğini ve isteneceğini görüyorum. İlginç olacak buna her iki tarafın kadroları ve tabanları ne diyecek? Hiç kolay bir şey olacağını sanmıyorum. Kimse için kolay bir şey olmayacaktır. Fakat biliyoruz ki ortada çok ciddi bir politik bir kriz var. Bu kriz esas olarak iktidarın krizi ama muhalefetin de bir anlamda parçası olduğu bir kriz. Çünkü bugün Kılıçdaroğlu'na onu özellikle söyledim. Muhalefet dediğimiz yapı yekpare bir yapı değil. Birbirinden tamamen farklı partiler söz konusu. Milli Görüş hareketinden Saadet Partisi, MHP'den kopmuş, belli değişimler yaşamış ama MHP'den gelen, MHP içerisindeki kavgaların doğrudan ürünü olan İyi Parti. Öte yandan HDP, öte yandan AKP'den kopmuş, henüz Millet İttifakı'nın içerisinde değiller ama potansiyel müttefikler diyelim. DEVA ve Gelecek Partileri ve bir de CHP. Bütün bunlar aslında Türkiye'nin yakın tarihine damgasını vurmuş birbirinden farklı siyasi akımlar ve siyasi akımların temsilcileri. Eyvallah unutabiliriz, aşılmıştır birçok şey falan ama sonuçta bunları bir arada tutabilmek, diyelim ki seçimde tuttunuz, seçim sonrasında da bu birlikteliği sürdürebilmek, falan bunlar zaten zor işler. Bakıldığı zaman muhalefetin işinin de o kadar kolay olmadığı görülüyor. Dolayısıyla bu seçenek bir şekilde pekala muhalefetin özellikle önde gelen partilerinin yani CHP ve İYİ Parti'nin bir şekilde gündeminde olabilir.